A R N T V'den hepinize merhabalar. Sıcak bir gelişmeyle karşınızdayım. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nden Türkiye'ye Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması çağrısı yaptı. Haberin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın derhal tahliye edilmesi yönündeki çağrısını yineledi. Komitenin altı sekiz Aralık toplantısındaki kararı Twitter üzerinden paylaşan Demirtaş'ın avukatlarından Ramazan Demir şunları kaydetti. Ak Bakanlar Komitesi bir kez daha Selahattin Demirtaş'ın derhal tahliye edilmesini ve aynı delillerle tekrar tutuklamasına ilişkin A Y M'nin üç yıldır elinde beklediği dosyada A İ H M kararındaki on sekizinci madde tespitlerine uygun bir karar verilmesini istedi. Selahattin Demirtaş dört Kasım iki bin on altıdan bu yana cezaevinde tutuluyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi A İ H M Aralık iki bin yirmide Demirtaş'ın tutuklanması ve mahkeme öncesi gözaltına tutulması sürecinde haklarının birçok kez ihlal edildiğine karar vermişti. A İ H M Büyük Dairesi'nde yirmi iki Aralık iki bin yirmide aldığı kararda Ankara tarafından temyize götürülen Selahattin Demirtaş kararını onamıştı. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, A İ H M'in Demirtaş hakkındaki kararına ilişkin olarak A İ H M'in verdiği kararlar bizi bağlamaz diye konuşmuştu. Başvuruyu acil süreç işleterek öncelikli değerlendiren A İ H M, Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin özgürlük ve güvenlik haklarıyla ilgili beşinci maddesinin üçüncü fıkrasını, özgür seçimlerle ilgili bir protokolün üçüncü maddesini ve hakların kısıtlamasının sınırlarıyla ilgili on sekizinci maddeyi ihlal ettiğine hükmetmişti. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi daha önce hem Demirtaş hem iş insanı Osman Kavala hakkındaki kararın derhal uygulanmasını istemişti. Çağrı Türkiye'den karşılık bulmamıştı. Evet değerli dostlar, son gelişme bu şekildeydi. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.